E, mandalina dilimi örgü modelinden bahsetmek istiyorum sizlere. Bu şekilde e, üç rengi karıştırarak yaptım ben. Tam rengi belli oluyor mu ama çok güzel oldu. Diğer bir şekilde de şöyle kaz tüyü bir iplik karıştırarak yaptım. Bu o, modelle hırka örülmüştü. Çok güzel oluyor. Bebek hırkalarında kullanabilirsiniz. Kendinize ördüğünüz hırkalarda da kullanabilirsiniz. Araya kaz tüyü katarak yine üç renk karıştırdım. Ben size açıklama kısmında bu renk kodlarını vereceğim. E, simli mor var. Şöyle renkler çok belli oluyor mu bilmiyorum ama model çok güzel oldu. Aslında mandalina dilimi kolay bir model. Sadece ilk başta belki kurarken zorlanabilirsiniz ama sonrasında örülüp gidiliyor zaten. Mandalina kısımları altı ilmekten oluşuyor. Sadece mandalina örmek istiyorsanız altı ve katları artı iki kenar ilmeği ekleyebilirsiniz. Ama biz araya iki tane ters koyuyoruz ki böyle daha güzel dursun. O zaman sekiz ilmek oluyor. sekiz ve katları artı iki kenar ilmeği ekleyerek yapabilirsiniz. Ben burada kullandığım renklerin kodlarını sizlere açıklama kısmında vereceğim. Angora ip olarak angora ip kullandım. Renk çok belli olmuyor sanırım ama çok tatlı oldu. Şöyle sakallı, yani kaz tüyü iple yaptığım kısmı da göstereyim. Çok belli oluyor mu? Yani iki şeyden kurdum, iki dilimden kurdum. Çok güzel oldu. Modelimiz sekiz ve katları artı iki kenar ilmeğinden başlıyor demiştik. Şimdi iki tane dilim için sekiz, sekiz, on altı, iki de kenar ilmeği on sekiz ilmek atarak başlıyorum. Şöyle çok gevş, bir çok sıkmadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. İki tane dilim için on sekiz ilmek attım. Şunu şöyle biraz çekeyim. Şimdi döndüm. Hemen başlıyorum. İki tane düz örüyoruz. <coughs> Şöyle bir, iki tane düz ördüm. Bir tane ip doluyorum. Altı tane ters örüyorum. Bir, Şöyle iki. İlk kısmı belki kurmak biraz zor olabilir. iki, üç, dört, beş, altı. Hemen altıncıyı da örüyorum. altı tane tersimi ördüm. Şimdi şişime bir kez ip doluyorum. iki tane düz örüyorum. Bunlar arada kalanlar. Şimdi tekrar şişime ip doladım. altı tane ters örüyorum. bir, iki, iki, üç, dört, beş, beş, altı. Şişime bir kez ip doladım. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Şimdi diğer tura geçiyoruz. <coughs> Çok affedersiniz. Şimdi kenardaki iki tane tersimizi örüyoruz. Şöyle iki tane tersimizi ördük. Evet, ördük. Şişimize bir tane ip doluyoruz. Arada diğer doladığımıza kalan kadar olan kısmı düz örüyoruz. Yani sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Doladığımızda sekiz oldu. Tekrar ip doluyorum. Aradaki terslerimi örüyorum. iki tane. bir, iki. Tekrar doluyorum. Şimdi diğer doladığıma kadar düz örüyorum. sekiz tane olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dolamalara önden de arkadan da devam ediyoruz. Doluyorum. iki tane ters. bir, iki. Şimdi diğer turumuza geçiyoruz. Şimdiki doladıklarımızda on oldu. Bu arkadan tekrar doladığımızda on iki olacak. Yani aradaki mandalina dilimi on iki olana kadar artırmalara devam ediyoruz. Şimdi iki düzümüzü örüyoruz. Kenar ilmeği örebilirsiniz, örmeyebilirsiniz. İki tane düz ördüm, doladım. on tane tersi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar doladım. Şimdi arada iki tane düzümü örüyorum. Tekrar doluyorum. Ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Şimdi tekrar doluyorum. İki tane düz. bir, iki. Şimdi bu doladıklarımda aradaki ilmekler on iki tane oldu. Çeviriyorum. Ön sıraya geldiğimiz zaman bütün ilmekleri haroşa olarak, yani ters olarak örüyoruz. <coughs> Kenar ilmeğimi aldım. Bu, bu turda dolama yapmıyoruz. Bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. bir, saymaya gerek yok. Hepsini ters olarak örelim. Yine de sağ. bir. Aradaki on iki olmuş mu bakalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, aradakiler on iki tane olmuş. Kalan turları da, kalan ilmekleri de ters örelim. Kalan ilmekleri de ters örüyoruz.
Şimdi diğer tarafa geçtiğimiz zaman dolamalarla mandalina diliminin son turuna başlamış olacağız. Şimdi bu turu hep ters olarak ördük. Şimdi arka sıraya geçiyoruz. Şimdi örmeye, dilimlerin ajurlarını oluşturmaya devam başlıyoruz. İki tane düzümü örüyorum. Şimdi ilk mandalina diliminde, yani ilk ilmekte içine girdim. Bir, iki ip doluyorum, geçiyorum. İkinciyi de aynı şekilde bir, iki ip doluyorum, geçiyorum. Şimdi üçüncüyü üç tane ip doluyorum. bir, iki, üç ördüm. Bunu da aynı şekilde bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Bu arada kalan on iki ilmeğin baştaki ile sondaki iki tanesinin içinden iki tane dolu, dolayıp örüyoruz. Ee, diğerlerini üç tane. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi iki tane daha üçlü yapacağım. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şimdi iki tane kaldı. Bunun içinden bir, iki ördüm. bir, iki. Şimdi, şimdi aradaki terslerdeyiz. Buradan düz göründüğü için düz örüyoruz. bir, iki. Şimdi tekrar bir, iki batıyorum. bir, iki batıyorum. bir, iki, üç.
Bir saniye. İp katlı bir ip olduğu için biraz zor ördüm. Takılıyor sürekli. Şimdi iki tane çıkartıyorum. Yani doladıklarımı açıyorum. Düz olarak örüyorum. İki tane doladığımı açıyorum. Düz olarak örüyorum. on iki tane ilmeğimiz olmuştu. altıya düşürüyoruz. iki tane açıyorum. Düz olarak örüyorum. İlk mandalina dilimimiz oluştu. Kolay bir model. Sadece işte ilk başta bir kurarken zor oluyor. Ben hep tersten başlamışım. O yüzden hep yanlış düştü. Düzden başlayınca örneğin güzel düştü. Kenardakileri ördüm. Ve böyle. Ve arkayı dönüyorum. İlk turda yaptığım gibi iki tane düzümü örüyorum. İp doluyorum. altı tane ters örüyorum. İp doluyorum. iki düz örüyorum. İp doluyorum. altı ters örüyorum. İp doluyorum. iki düz örüyorum. Yani birinci turda yaptığımı devam ettiriyorum. Ve istediğimiz örgü, istediğimiz boyutlara ulaşıncaya kadar bu şekilde örüyoruz.
Bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında çok güzel kullanılıyor. <coughs> Çok güzel duruyor. Şimdi bu şekilde ben kas tüyüyle yaptım. Ee, bu kas tüyüyle örülmüş hırka örneği de paylaşacağım sizlerle. Kendi bedeninize göre, çocuklarınızın bedenine göre örebilirsiniz. Birkaç renk karıştırarak yapabilirsiniz. Yani aynı şekilde örüyorum. Kas, bu kas tüyünü şöyle arkada gözüküyor mu? Sadece bu önde hep bir haroşa örüyorduk ya, yani hep ters örüyorduk ya tüm ilmekleri. Orada kas tüyünü ekliyorum. Burada göstermeyeceğim. Model aynı şekilde kuruluyor çünkü hepsinde varmış gibi gözüküyor ama sadece bir turda kas tüyünü ekliyorum. O da haroşa ön sıraya geldiğimizde tamamını ters olarak ördüğümüz kısımda ekliyorum. Böyle üç tane renk ip ekledim. Yani çok güzel oldu. Biraz belki kas tüylerinden çok belli olmuyormuş gibi olabilir. Bunların biraz daha kısaları oluyorsa ondan kullanabilirsiniz. Burada da yine üç rengim var. Böyle çok tatlı bir model oldu. Örneğimiz sekiz ve katları artı iki e, kenar ilmeğinden oluşuyordu. Yapılışı bu kadar. Şöyle bir dilimden şöyle nasıl yapılacağını bahsettim. Örgümüz istediğiniz yerde kullanabilirsiniz.